E R D Farming'den herkese merhabalar arkadaşlar. Elm Creek'teyiz, Kasım ayındayız. yüz on bir bin altı yüz yirmi euro paramız var. Buğdaylarımız büyüyor. Çiftliğimizde her şey yolunda. Bir önceki bölümde balyalama işinden güzel bir gelir elde etmiştik. Hemen bu gelirimizi yeni bir tarla alarak değerlendiriyoruz. Daha fazla toprak, daha fazla ekilecek alan, daha fazla gelir demek. kırk dokuz numaralı tarlayı alacağım arkadaşlar. Şu an için şeker pancarı ekili. Şeker pancarını hasat edeceğim. Daha sonra toprağı hazırlarım. Ve bir sonraki ekim döneminde istediğimiz ekimi gerçekleştiririz. elli altı bin sekiz yüz elli altı euro verdik burası için. Şimdi gerekli olan aletlerimizi kiralayacağım. Evet, e, yine kurduğum modlardan birini kullanacağım bunun için. Araçları kiralıyorum. Kiralaması biraz pahalı olacak bu araçların. Lakin yapacak bir şey yok. Traktörlerden henüz güçlü traktörüm olmadığı için şeker pancarı hasadı için kullanılacak traktörüm yok. Bu nedenle de bu aracı kullanacağım. Arkadaşlar aynı zamanda e, benim size tavsiyem şeker pancarı ya da patates gibi verim alandan daha fazla e, verim alacağınız ürünleri hasat ederken bir tane de kendinize tır kiralamanız olacaktır. Çünkü e, traktörler yetersiz gelebiliyor arkadaşlar. Ben şimdi hasadımı yapacağım. Ardından tırı da kiralarım. Evet, hasata başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne kadar gelir elde edeceğiz bu hazır ekili olarak aldığımız tarladan.
Toplamda kırk bir bin sekiz yüz doksan dört litre şeker pancarı elde ettik tarlamızdan. Hemen bakalım şeker pancarı nerede ne kadarmış. Şeker pancarını stoklayacak herhangi bir yerim yok arkadaşlar. Bu nedenle satacağım. Trenle gönderdiğimde sekiz yüz yirmi dokuz euro yapıyor imiş. Lakin Güney Metal bana daha yakın. Bu nedenle ben gidip oraya satmayı planlıyorum. Bu arada hazır aracı kiralamışken arkadaşlar bir tane de e, şeker pancarı hasatı görevi görmüştüm. Kontratlarda. Onu da yapacağım. Oradan da yine biraz gelir elde ederiz. Belki e, bu bölüm bitmeden yeni bir tarla daha alacak kadar paramız olabilir. Evet, hasat geliri olarak otuz bin beş yüz sekiz euro kazandık. Bu da bizi aracımız için kiralama gelirini çıkartmış oldu. Kontratlarda altmış dokuzuncu tarlada şeker pancarı için gerekli olan bir kontrat olduğunu görmüştüm. Bu nedenle hemen buradan yakın olan altmış dokuzuncu tarlaya doğru gidiyorum. Tarlaya geldik. Hemen kontratımızı alalım ve işimize başlayalım arkadaşlar. Evet, yirmi beş bin altı yüz kırk bir euro verecekmiş bu iş için bize. Hemen Courseplay'imizi oluşturalım. Hedef konu burası. Hemen burası. Courseplay'imizi oluşturalım. Evet, biraz daha yaklaşalım. Bazen sıkıntı yaratabiliyor ne yazık ki Course Play. Hedef konu. Alan konumu. Rotamız oluştu. İşe başlıyoruz. Aracımız işine başlarken biz de hemen bir tane tır alıyoruz. Çünkü başka türlü yetişemeyiz arkadaşlar maalesef.
Bakalım bakalım bakalım. Kasa olarak gelirimiz varmış elimizde.
'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow.
Yine bir tane modum vardı yine.
I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me.
Kasayla alakalı. Böyle.
Oh, doctor, I feel dead inside.
Evet. altı bin lira buna verdik. Bakalım kamyona ne kadar veririz. Evet. on bin lira buna verdik. Hemen. Bunları da inşallah onun altına yanaşabiliriz.
Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, you know, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no Tomorrow. Oh, you know, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. To drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? If there's no tomorrow. Oh, you know, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, you know, I try to find a purpose in my life to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside.
Evet arkadaşlar, tarla altmış dokuzdaki kontratımız sona erdi. Ekstradan otuz üç bin dokuz yüz euro verdi bize. Hemen kontratı da teslim edelim.
Evet, günün sonunda yüz yirmi bir bin euromuz var. Bu da karlı bir günü geride bıraktığımız anlamına geliyor arkadaşlar. E R D Farming'de Kasım ayı Elm Creek haritasında Kasım ayı bu şekilde geçti arkadaşlar. Aralık ayında görüşene kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.